Adım bir. Deneme. Deneme aşamasında kar hedefini geçmek için herhangi bir zaman sınırı yoktur. Hedeflere ulaşın, süreçlerinizi kontrol edin ve doğrulamaya geçin. Minimum işlem günleri dört gün. Simüle kar hedefi yüzde on. Simüle günlük geri çekilme sınırı yüzde beş. Simüle maksimum zarar yüzde on. Adım iki. Doğrulama. Doğrulama aşaması deneme aşamasına kıyasla daha basit işlem koşullarına sahip olan son adımdır. Minimum işlem günleri dört. Simüle kar hedefi yüzde beş. Simüle günlük geri çekilme limiti yüzde beş. Simüle maksimum zarar yüzde on. Adım üç. Success Prop Trader simüle canlı hesabı. Tüm değerlendirme hedeflerini başarıyla tamamladığınızda ve sonuçlarınız incelendiğinde Success Prop Trader kimliğinizi onaylayarak Success Prop Trader simüle canlı hesabı için sözleşmeyi imzalayabilirsiniz. Elit gruba hoş geldiniz. Simüle canlı hesapta takip etmenizi istediğimiz kurallar çekilme kurallarıdır. Simüle günlük çekilme sınırı yüzde beş, simüle maksimum zarar yüzde on.